Emniyeti soymuşlar emniyetli diye.
Soyacak başka yer kalmamış mı?
Anlaşılan kalmamış.
Bir yokmuş, iki yokmuş, hatta hiç yokmuş.
Adamın biri emniyeti soymuş.
Duydunuz mu?
İnşallah geldiğime değmiştir. Bu ne lan? Eskiciler bile almaz bunu ha. Ananı!
Benim anama mı dedin lan? Hı?
Estağfurullah abi, annenizin ellerinden öperim.
Kabul ediyorum. Annem öteki tarafta, git elini öp, benden de selam söyle.
Aman abi, aman abi kurban olayım yapma.
Ne yapıyorsun lan benim evimde? Buranın benim evim olduğunu bilmiyor musun lan?
Abi vallahi geçiyordum uğradım.
Vur onu İdris. Kafasının pekmezini akıt.
Ulan çok psikopatsın. Tövbe yarabbim.
Abi ne olursunuz bırakın gideyim ya.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Polis misin abi?
Memleketin en namlı hırsızı bu salak.
Abi, meslektaş mıyız yani?
Gevşeme lan. Oğlum sen var ya salaksın lan.
Niye abi?
Ulan bu dönemde evlere hırsızlığa girilir mi? Kredi kartları yüzünden kimde ne kaldı ki? Neyse lan seni affediyorum. Temiz bir yüzü var.
Saf, hatta salak.
Salak geri zekalı. Heh. Yarın senden beraber işe çıkıyoruz.
Ne işi?
Sevdik seni. Kapat lan şunu sandık odasına.
Abi plan mı yapacağız şimdi?
Ne plan lan?
E, akşama soyguna çıkacağız ya.
Akşam değil şimdi soyacağız. Bak şurayı soyacağız.
Ne? Orası emniyet müdürlüğü ya.
Ulan tamam işte çok konuşma, gel benden.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun siz?
Kolay gelsin. Bak ne tatlı şey.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
İyi günler.
Tanıyor musun abi sen?
Lan nesini tanıyacağım oğlum? Merhaba. Merhaba millet.
Merhaba, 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 eyvallah, eyvallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Gel bak tanıştırayım abi. Çırağım, yeni yetiştiriyorum bunu. Heh, gel buraya.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Oyalama bunları. Gel, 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 gel. Var mı televizyonu? Al bunu. Yalnız fişine dikkatli çek. Şey olur, sigorta atar. Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba.
Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Bol kazançlar, bol hırsızlar.
Sağ ol, sağ ol.
Ben bu laptopu alıyorum. Bir şey var mı bunun?
Ee, yok, pek bir şey yok.
Yok, yoksa da alıyorum. Şimdi üstünde çalıştığım bir şey varsa kaydet, silmez o zaman.
Yok, al, al götür.
Tamam, ben bunu aldım. Telsizde bir şey var mı?
Yok.
Gene de bir temizleyelim. Bak sapı düştü. Heh.
Şuna da bir bakıver ya.
Nesi var abi telefonun?
Sesi gidip geliyor.
Tamam, ben onu ayarlarım, bir daha hiç gelmez. S- senin telefonunu da alıyorum abi.
Yok yok yok, benimkinin bir şey yok, sağlam.
Ya alayım bir ekranını falan temizleriz, ne olacak ya?
Alsın oğlum, alsın, alsın.
Heh, şapkan var mı lan? Tamam. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler. Ha.
Ulan kumandayı almadın Allah.
Kumandasız çalışmaz lan. Hadi yürü. Yürü, aferin, aferin. Hadi. Hadi hayırlı işler. Ha, ha, ha.
Güle güle oğlum, güle güle.
Hadi.
Ben bunu alıyorum, alıyorum bunu alıyorum, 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 temizliyorum pırıl pırıl ekranı ekranı silerim ben onu, telsizi alıyorum. Tamam mı? Hadi gel, hadi kolay gelsin, hayırlı günler.
Eyvallah. Güle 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 güle.
Hayırlı günler, Allah razı olsun.
Komiserim bunu getirdiler.
Ne yapmış bu?
Ekmek çalmış.
Atın nezarethaneye.
Yürü, yürü.
Abiler, abiler ya bir istirhamım var sizden. Buzdolabını alacağım da ellerimiz dolu, bir yardım etmek kurban olayım ya. Gel hadi, hadi soğuk soğuk şey yapalım.
E, hadi bakalım ucundan tutalım. Hadi oğlum. Hadi hadi.
Gel, hadi gel, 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 gel.
Necdet sen de el atıver oğlum hadi. Vallahi iyi yaptınız. Buz yapmıyordu ya. Ha?
Zahmet oluyor size polis abiler ya. Şu ekmek hırsızını da getirsene, ben ona bir bakayım da şey yapayım. Gel.
Kızım getir şu ekmek hırsızını.
Getir abi dolabı, zahmet ettiniz çocuklar, çok sağ olun. Ha ha, ne yaptın lan sen, ekmek mi çaldın?
Ne?
Utanmıyorsun lan bu yaşta. Olur mu? Telefonun var mı?
Yok.
Al şu memurun telefonu, hadi güle güle. Hadi ablacığım çok teşekkürler.
Ya bana bak, giderken bizim eve uğrayıver.
Heh.
Şu çamaşır makinesini al. Hanım şikayet edip duruyordu.
Tamam alırım.
Hadi.
Başka öyle evlerinden alınacak bir şey varsa sen bana söyle.
Tamam tamam hadi.
Hadi eyvallah, hayırlı işler.
Güle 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 güle.
Teşekkürler abiler, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Gel, versene anahtarı bana.
Abi olur mu? Resmi araba bu. Ben nereye gideceksiniz ben bırakırım.
Ya bakımını yaptıracağım, bakımını da yaptır.
Ha ha tamam tamam o zaman bu.
He. Var mı bir şikayeti?
Balatalar abi.
Balataları yaptıracağım.
Tamam.
Tamam, hiç gözün arkada kalmasın.
Tamam ne demek.
Hadi sağ ol, çok teşekkürler, sağ ol.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Sağ ol. Hadi, hadi atla gidelim hadi oğlum.
Abi biz ne yaptık ya?
Ne yaptık lan?
Resmen emniyeti soyduk. Hayır, işin ilginç tarafı hiçbir şey söylemediler.
Ulan en emniyetli soygun emniyeti soymak oğlum. Hadi geç artık.
Aa.
Geç gidiyoruz hadi. Daha, daha polis yazısına boyayacağız, yürü.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Dikmen'deki binasına hırsız girdi. Basından.